Definecilerin kullandığı merdiven. Herhalde calaskar sistemi kurmuşlar. Lan biz de burada çocuklarla yürüyüşe geliyoruz. Hale bak. Doldurmak için veya içinden çıkan kumlar. Çok ciddi bir işçilik yapılmış burada yani. Belgrad ormanlarında yürüyüşe geldik. Ve neyle karşılaştık? Define çukuru. Şaka gibi. Ah! Ya ve bir tane değil. Bir sürü. Çömlek parçaları. İçine birisi düşse çıkamaz. Ateşler yakılmış. Bir çukur daha. Ondan sonra